Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Netflix'te son zamanlarda popüler olan Alman yapımı Cassandra dizisinden bahsedeceğim. Dizinin konusundan kısaca bahsedecek olursam, Almanya'da eski bir akıllı eve 50 yıl sonra bir aile taşınır. 1970'lerden kalma ve bir süredir terk edilmiş olan bu ev aynı zamanda bölgedeki ilk akıllı evdir. Aile akıllı evin sanal asistanının hala çalışıp çalışmadığını görmek için sunucuları açmaya karar verdiğinde teknolojinin sağlam olduğunu keşfeder ve işte o zaman evdeki her şeyi kontrol edebilen bir tür yapay zeka olan Cassandra hayatlarına girer. Cassandra bu aileyi evde tutmak için elinden geleni yapar. Bunlar olurken de aynı zamanda Cassandra ile ilgili çeşitli sırlar ortaya çıkar. Bundan sonra anlatacaklarım spoiler içereceği için diziyi izlemeyenler için devam etmemelerini öneririm. 50 yıl önce bu evde bir aile yaşamaktadır ve bu ailede baba ve çocuk arasında bazı problemler bulunmaktadır. Cassandra da bu evde 50 yıl önce yaşayan ailenin annesidir. Kendisini ailesine adayan bu kadın aslında bana biraz 50'li yılların dışlanan Amerikan kadınlarını hatırlattı. Genelde bu tarz Amerikan yapımlarını izlediğimizde evde depresyon geçiren, kocası tarafından sadece evde yemek yapan ve çocuklardan sorumlu kişi olarak görülen bu kadın figürünü 50'li yıllarda geçen bu Alman dizisinde de gördüm. Yani dizinin bu kısımlarında kısaca Cassandra'nın aileyi sürekli bir arada tutma çabası ve kendisini evine adaması gibi eylemlerinin sonucunda aşırı depresif hallerine şahit oluyoruz. Sonrasında ise çeşitli sırların açığa çıkmasıyla birlikte aslında Cassandra'nın bu depresif durumunun tek sorumlusu kocası olduğunu görüyoruz. Ve Cassandra'nın kocasının yaptığı hatalı ultrason cihazı hem ikinci çocuğun radyasyona maruz kalmasına hem de Cassandra'nın radyasyon yüzünden kanser olmasına sebep oluyor. Ve Cassandra da bu dünyada yapılacak işlerinin bitmediği, çocuklarını bırakamayacağı ve çabucak yok olmak istemediği için kocasından kendisini ölümsüzleştirmesini ister. Ve uzun süredir bilinç aktarımı üzerinde çalışan eşi, insanlar üzerinde deney yapamayacağı için iptal olan projesini yeniden hayata geçirir ve Cassandra'yı bir akıllı ev robotunun içine aktarır. Ama hiçbir şey beklendiği gibi pürüzsüz yürümez. Dizi hakkında gördüğüm bir eleştiri de adamın düzgün bir ultrason cihazı yapamayıp bilinç aktarımı sağlayarak akıllı bir robot üretmesi. Aslında ben burada yanlış bir şey görmüyorum çünkü adam başarısız olsa bile Cassandra'nın tek seçeneği oydu. Çünkü radyasyona maruz kalan kızı ve sürekli insanlar tarafından dışlanan oğlunu bu dünyada yalnız bırakıp gitmek istemiyor. Ve tabii ki çok sevdiği ve bağ kurduğu o evini. Bu nedenle de evin yeni sahipleriyle de bağ kurmaya çalışıyor ancak en acımasız şekilde. Cassandra benim son zamanlarda izlediğim en sürükleyici dizilerden biri oldu. Bilim kurgu, sanal gerçeklik gibi konuları izlemekten keyif alıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.